Ömer, ön- öncelikle tebrik ederim. Ee, turnuva senin için bugün başladı diyebilir miyiz?
Gibi ritim yakalamak e, kısa sürelerde biraz daha zor oluyor ama e, oynadığım beş de çok önemli. Bence hani o süreleri değerlendirmek, o sürelere çok fokuslanmak gerekiyor ve ritim yakaladığımı düşünüyorum şimdi. E, bir sonraki maçta devam ettirip ama takım olarak kazanmamız en önemlisi zaten. Benim ritim bulmam vesaire yardımcı oluyor kesinlikle. E, katkı vermek çok güzeldi kazanmaya.
Ee, her maç farklı isimler, farklı bölümlerde sahne alıyor. Oynadığınız oyundan çok keyif aldığınızı biz dışarıdan görebiliyoruz. Bu takım karakteri hakkında ne söylüyor?
Birlikte mücadele ettiğimizi bence hani e, nasıl denir? Hani birbirimizi bir bağlayan parçalar çok fazla takımın içinde ve bunları sahaya yansıtmak, bunların sahada karşılığını almak çok güzel. E, sahanın dışında da o arkadaşlığımız, e, birlikteliğimiz olduğu için bence bu çok daha kolaylaştırıyor işlerimizi ama eğlenmemiz de oradan geliyor diye düşünüyorum.
E, dün Cedi'ye de sormuştum bunu. Fiziksel olarak çok iyi gözüküyorsunuz. Sence bu takımın en kuvvetli yönü e, fizikselliği mi?
Bence en güçlü yönümüz fizikselliğimiz olabilir ama bence hani o intensity denir, yani yoğunluk diyeceğim ama yanlış olacak.
Hı hı.
O e, gibi hepsinin karışımı tarzında düşünüyorum.
O fokus, o konsantrasyon.
O fiziksellikle de birleşince, fiziksellikle de e, bence kesinlikle hani takımları hücumda işte beş dakikada bir sayı atmaya, dünkü maç olsun. Bugün de işte ikinci yarıda kaç sayı attılar bilmiyorum ama çok az attırdık diye biliyorum. E, bunlara se- yani sebep veriyor. Buna devam edersek bence hani önemli karakterlerimizden biri olursa bizi uzun süre taşır diye düşünüyorum.
E, üçüncü maçları bitirdik. Sence üç maç sonunda grubun en iyi takımı biz miyiz?
Ee, bunu Sırbistan'a karşı kanıtlamamız gerekecek bence. Ee, maç maç düşünüyoruz. Hani böyle genelize etmeyi isterim ama bir yandan da bence çok önemli bu e, aklımızda olan mentalite, maç maç gitmek. E, ama kesinlikle ispatlayabileceğimiz ve ispatlamamız gereken bir şey iki maç sonra.
Sırbistan ile grup finali oynayacağımız artık kesinleşti. Onların da son iki maçtaki performansı artı Bogdan'ın sakatlığını düşündüğümüzde onlarla oynayacağımız maçta sence favori biz olabilir miyiz?
Ee, yok, yok hiç küçümsememek lazım bence. Ee, ona iyi hazırlanıp ona fokus olmamız lazım. Ama kesinlikle yardımcı olur. Bogdanovic de çok iyi bir oyuncu sonuçta. Ama bir de çok iyi bir takımız. Bence o fiziksellikle dediğin gibi o yoğunlukla o e, davranış tarzıyla diyeceğim, o agresiflik, agres, agresiviteyle yaklaşırsak bence sıkıntı olmaz e, o maç. Yine kıran kırana olacağına eminim ama.
Ömer, son sorum. Ee, sen ilk defa oynamıyorsun ama Alperen'le oynamak işini ne kadar kolaylaştırıyor?
Çok kesinlikle o savunmayı üstüne çektiği için ya bazen bir iki pozisyon mesela Keita yardım edemedi, direkt sayı buldu. Bir kere yapıyor, iki kere yapıyor bunu mesela. Keita gitmek zorunda kalıyor. Sonra bir anda boş kalıyorsun. Bunlar çok yardımcı olan şeyler kesinlikle. Sonuçta çember etrafında bire sıfır kalabilmek veya bir guard seni alırsa köşeyi bulup üçlük atabilmek. Oyunu çok rahatlatan şeyler ve e, çok iyi bir iş yapıyor diyebilirim o içerideki. Sadece skorla değil tabii ki, pas verebilmesiyle.